Onda yıl gezdim pervanelikte, Sıtkı ismini duydum divanelikte. İşte uçağı mestanelikte, Kırkların cebinde nane diş olur. Kırkların cebinde nane diş olur. Kırkların cebinde nane diş olur. Kırkların cebinde Haydar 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 Haydar. Haydar dost. Nane diş.
Görürüm acıya özür İnsan sıfatına çok geldim. Bülbül oldum Firdevs bağında. Bir zaman gül için sarı oldum. Bir zaman gül için sarı oldum. Bir zaman gül için sarı oldum. Bir zaman gül için haydara haydara haydara. Haydara dost sarı. Gel bahçe.
Hocamıza bugün bizimle yaşadığı için ben tüm gitaristan ailesi adına çok teşekkür ediyorum.
Bak gitar da çalardık ama kardeşler.
Sesim biraz titrek, kusura bakmayın, çok heyecanlandım.
Ben daha çok heyecanlıyım. Çünkü çok konser verdim ama beni ilk defa dinleyen kardeşlerim var. İlk defa dinlemek ön yargıdır. Ön yargıyı Einstein yenememiş, ben nasıl yeneyim?
Ben gitaristan ailesi adına, herkes adına hocama çok teşekkür ediyorum. Bugün bizimle yaşadığı için, bizimle paylaştığı için. Şimdi şöyle bir durum açıklayayım. Girişte size verdiğimiz biletler çift taraflıydı.
Evet, gitar hediye edeceğiz değil mi?
Evet.
O biraz zor bir iş ama nasıl yapacağız?
Şimdi şöyle, girişte size verdiğimiz biletlerin bir kısmı size, bir kısmı bizde kaldı. Ve bu da son gelendi. Şimdi hocamız içinden bir çekiliş yapacak. Ve bu çekilişle çıkan arkadaşımıza Lay Lay Lo Müzik bizim sponsorumuz.
Evet, Serter Bağcan'a çok teşekkür ederim.
Evet, Lay Lay Lo Müzik için bir alkış alabilir miyim?
Laylaylı bir de şunu açıklayayım. Bizim için onur verici taraf Laylaylı Müzik Hasan Cihat Örter ismini duyduktan sonra bize sponsor oldu. Ben bu konuda çok teşekkür ediyorum. Hemen bir şey belirteyim. Organizatörler bu kutunun içinde yok. Onu da belirteyim. Hani herhangi bir taraf tutma olmasın diye. Hocamız bir çekiliş yapacak. Daha sonra burada Laylaylı Müziğin bize hediye ettiği gitarı imzalayacak. Ve çok şanslı olan bir kişiye hediye edeceğiz bunu.
Hatıra olacaktır. Şans olarak kabul etmemek lazım.
Tabii ya. Yani Hasan Cihat Örter.
Benim elimden gelse şimdi çok uzaklardan gelen kardeşlerim var. Herkese burada bu geceye gelen herkese bir gitar hediye edebilsem, hem de en iyisinden, benim yüreğimden geçen bu. Dolayısıyla biraz erken oldu bu. Siz hatırlar mısınız veya buradaki kaç kişi hatırlar? 6 sene önce benim STV'de Geceyi Örten Müzik diye bir programım vardı. Ha, şimdi kaç kişi hatırlar? Evet. Az kişi hatırlıyor tabii. Şimdi yeni jenerasyon internetten işte artık bizim gibi muhteremleri tanıyacak. Başka çaresi yok. Kralda başlayacağım. Kralda başlasaydım şimdi burada kuyruk olmuştu. O zaman o size sponsor olmayanlar var ya, biz televizyon manyağı bir milletiz yavrum. Bunu es geçme, sözüm meclisten dışarı. Hepsi sponsor olmuştu. Adımı yazarım buraya. Bu hokkabazların hepsi öyle trilyon oldu televizyon sayesinde. Hiçbir halt etmeyen hokkabazların alayı öyle para kazandılar. Superbox, televizyon. Ama şimdi başlayacağım. Sizin de katkılarınızla, sizin de dualarınızla. Bunu siz de isteyin. Benim gibi adamlar başlayınca zaten gitar satışları arttı biliyor musunuz? 6 sene önce patlama oldu bu İstanbul'da. Estağfurullah.
Lafınızı bölüyorum, kusura bakmayın. Bu arada Laylaylı Müzik Hasan Cihat Örter adına bir gitar serisi üretiyor. Şu anda tasarımları tamamlandı, üretim aşamasına geçildi. Hani şu anda çoğu kişi burada gitar çalıyor. En azından gitaristanın üyesi, gitarla alakalı kişiler. Bilginiz olsun. Serter Baycan'la geçen konuşmamızda aktardı bize. Hasan Cihat Örter serisi gitarlar sınırlı sayıda üretilecek. Ki şu anda satışları başladı ama kağıt üzerine başladı, ayırtabilmek amacıyla. Hani benim de buradan bir katkım olsun, bir bilgim olsun diye.
Ben yeni duydum bunu. Serter söylemez çünkü. Serter söylemez. O da çok mücadele veriyor. Aynı Akın Ok gibi. Gitarın sessiz çığlığına gelenler oldu mu burada? Bakın ne kadar diyalog kopuk görüyorsunuz değil mi kardeşlerim? Televizyon. Bunun anahtarı televizyon. Onun için şimdi diyeceksiniz ki ya hocam seni niye ATV'de, Star'da, Show TV'de, Kanal D'de görmüyoruz? Bu biraz önce çalan kardeşlerim de görüyor musunuz?
Ben cevabını verebilir miyim?
Verin lütfen vereceğim.
Çünkü Hasan Cihat Örter gerçek bir müzisyen.
Estağfurullah. Şimdi bunu Onu şimdi kim takdir ediyor biliyor musun? Muratçım, biz ağzımızda kuş tutsak hikaye. İşte şurada bizi dinleyen kardeşlerim var ya, lan bu adam bu işi gerçekten